Ey cemaat-i Müslümin! İnsanların göründükleri suretiyle içlerindeki sureti farklı farklıdır. Dışlarından iyilik yapıyor görünür ama içleri fesattır. Ne demişler? Ya göründüğün gibi olacaksın ya olduğun gibi görüneceksin. İnsan, insan içinde yolculuğa çıkmalı. İçini aramalı. İçini aramalı, aramalı. Neymiş?
İçimize bakacakmış.
İyice arayacaksın. Ve bulacaksın para, bulacaksın ruhunu. Araya araya içini bulacaksın. Ruhunu. Allah araya araya içini bulan kullarından eylesin.
Amin.